Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall with the awesome brawlers. Powers in our hands, take a stand, let me hear you holler. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan, Geogan Rising.
Eski Hırsız ve Rahat Adam.
Aa.
Kuzo? Dan Kuzo! Dan Kuzo! Genç adam, ödevini bitirene kadar sınıftan çıkamazsın.
Hayır.
Dan nerede hala ya?
Okuldan sonra video çekelim diyen oydu ama bir türlü gelemedi işte.
Hey, topu ilk ben gördüm.
<laughs> Ama önce ben aldım.
Hey! Didişmeyi kesin artık.
Sen neler yapıyorsun Pinsator?
Hı? Ha? Neler mi yapıyorum?
Hey, geri mi uyudun? Pinsator cidden çok rahat birisin.
Oh, öyle görünüyor olabilir ama hep de böyle değildir.
Emin misin? Şuna bir baksana.
Sen ne bileceksin ki? Aramızdaki en fenamız odur. Gerisini sen düşün.
Ah, evet, o benim.
Ha?
Güven bana. Pinsator'un sinirlendiğini görmek istemezdin. Rahat biri olması iyi yani.
Aa, evet. <laughs> İşte oradalar. Kaybolmayan Bakuganlar öylece duruyor. Şunları bir satsam servet kazanırım.
Aa, o da ne? Belki güzel bir şeyler vardır.
Ha?
Aa,
Rata!
Hmm.
Bu palyaço da kim?
Bir Bakugan avcısı fena bir adamdır. Ne işin var senin burada?
Madem kimliğim ifşa oldu, alın bakalım. Ah. Ah!
Neler oluyor aşağıda?
Dışarıda bir şey mi oluyor?
Sen dur bakalım orada. Otur yerine.
Aa.
<laughs> Yakaladım.
Feneka, Feraskal.
Hemen bırak onları.
Asla öyle bir şey olmayacak. Bakuganlarınızın kalanını da alacağım. <laughs> Bakugan savaş! Bakugan kalk! Bakugan kalk!
Eyvah!
Hey, bunlara bir şey olmuş.
Ne yaptın sen?
<laughs> Bu arkadaşı biraz geliştirdim de. Artık her Bakugan'ı tamamen kontrol altına almamı sağlıyor.
Bırak onları.
Hadi. İkisini de kurtarmamız lazım. Drom yüksel. Bakugan! Sasta savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Görünüşe göre Drom'da hala bazı sorunlar var.
Kimin umurunda? Sizi mahvedeceğim. Hadi Fereskal.
Savunma Falcron!
Bana emir veremezsin.
Savaşa katılmamız gerekiyor. Pinsator!
Savaş mı? Ne savaşı?
Olan bitene biraz dikkatini verir misin lütfen?
Feneka, şu ihtiyar yengeçle ilgilen.
Ha? Savunma Pinsator!
Ne haber Feneka? Neler oluyor ya?
Feneka ile Feraskal şu an kontrol altında.
O da ne demek yani? Ne oluyor? Neyin var Feneka? Bana niye sinirlendin?
Kötü biri tarafından kontrol ediliyor.
Sanırım vakti geldi. Elektrikli uluma.
Ah, olamaz. İşe yaramayacak gibi.
Ne yaptığını sanıyor bunlar?
Sihirli pençeler.
Kaç Falcron!
Hadi ya, gerçekten mi? Düş.
Drom'u kırdı ya.
Pinsator saldır. Kaybedeceksin. İstediğin şey bu mu?
Hayır. Kaybetmek kulağa iyi gelmiyor.
Tamam o zaman. Ne? Wow, Pinsator üstünde.
Aa evet. Güneş şu delikten içeri giriyor.
Savaşmayacaksan geri çekil şapşal şey.
Ah.
Ne yapıyorsun Acit? Pinsator'u savaşa soksana artık hadi.
Ben de onu deniyorum zaten ama dediklerime hiç kulak asmıyor.
Bir şeyler yapman lazım. İkiye karşı tek kaldık.
Aa, biliyorum. Bir yolunu bulacağım.
Savaşın ortasındayız. Kalk da savaş artık.
Siz tembel tenekeyi boş verin. Şu kuş kafayı halledin önce.
Durum iyi görünmüyor Acit.
Aa, Pinsator, savaşa konsantre ol.
Belki sonra. Biraz yorgunum.
Patron çok dayanamaz. Bir şeyler yapmam lazım. Ama ne? Aa! Aa! Buldum. Aa! Hey sen! Beni dinle. Savaşa gireceksin. Seni aylak şapşal akrep.
Ne dedin sen?
İşte bu.
Tam olarak neler oluyor?
Merak etme, beni izle.
Feneka, Fereskal, hemen tembel yengecin işini bitirin.
Evet.
Neler olduğunu anlatacak mısın artık?
Feraskal bana tüyo vermişti.
Hı?
Pinsator'un sinirlendiğini görmek istemezdin. Onu en çok sinirlendiren şey de akrep sanılmaktır. Buna emin ol.
Sahi mi? Ama akrep değil mi zaten?
Hayır değil. O bir akrep değil. Pinsator bir kum yengeci. Karıştırayım deme sakın.
Kum yengeci mi?
Bu bir yengeç. Bu da kum yengeci. Pinsator gibi.
Karıştırması epey kolaymış ama değil mi?
Yine de çok sinirleniyor. Sakın unutma. Asla ama asla Pinsator'a akrep deme.
Hanginiz bana akrep dedi bakalım?
Bir akrebe akrep demenin nesi yanlış? Kocaman kıskaçların, şapşal bir kuyruğun ve bir sürü bacağın var. Akrepler çok gereksiz bence. Tamam mı? Oo, ben değil, o dedi.
Ne cüretle!
Hey, ben değildim. Ben bir şey demedim.
Hesabını vereceksin.
Aa, kurtarın beni! Kurtarın beni! Aa!
Aa! Kör edici kum fırtınası! Aa!
Feneka!
Hayır, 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 lütfen.
Demek bana akrep dersin ha? Hesabını vereceksin.
Hadi ben kaçtım. Burada kalmam.
Beklettiğim için üzgünüm çocuklar. Sonunda işim bitti mi? Ha?
İmdat!
Buraya gel dedim.
Dur, bırak beni. Dur, bırak.
<laughs>
Ha?
Ah, çok acıktım be.
Ne oldu böyle?
Bu çok uzun hikaye.
Ama Pinsator çok harikaymış.
Yani ben olsam korkutucu derdim.
Ha? Neden bahsediyorsunuz siz? Anlamıyorum.
Hı? Ne haber Ajit?
Hiç. Düşünüyorum da az önce savaşan Bakugan'la aynı Bakugan olmana bir türlü inanamıyorum.
Neden bahsettiğini anlayamadım. Bildiğim benim işte. <laughs>
Gerçekten çok ilginçsin Pinsator.
Ne? O da ne demek?
No, bir şey demek değil.
<laughs> Çok tuhafsın.
<laughs>